Dünyada gıda krizi %18 düşerken son 36 ayda Türkiye'de durmadan yükseliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz hanımefendi? Nasıl yorumlarsınız?
Vallahi. Sadece çok üzgünüm. Olmaması gereken bir fiyat artışı var. Yani küçücük toprağa bir şey koyuyorsunuz, çekirdek koyuyorsunuz, 2 gün sonra yeşeriyor. Bu kadar bereketli topraklarda bizim bunları bu kadar pahalı yememiz sizce normal olabilir mi? Tabii ki çok üzgünüm yani. Hem de aşırı üzgünüm. Bu kadar bereketli toprak, bu kadar verimli insanlar çalışıyorlar, üretiyorlar ama biz her şeyi astronomik fiyatlara yiyoruz. Herhalde biraz da satıcılar arttırıyor, aradaki komisyoncular arttırıyor. Ben özellikle köylü teyzelerden almaya çok özen gösteriyorum. Hem kadın dayanışması olsun, hem onların emeklerine çok saygı duyuyorum. Burada adamcağızın bana bilmem kaç lira dediğini teyze yarı fiyatına veriyor. Aracıların aradan çıkmasının gerektiğine çok inanıyorum.
Evet.
Hem de çok inanıyorum.
Önümüzdeki yıllarda dünyada çok büyük bir gıda krizi bekleniliyor. Tabii Türkiye'de, biz de bu gezegende yaşıyoruz sonuçta. Türkiye'de müthiş derecede etkilenecek bundan. Çünkü ekilmeyen 40 milyon hektar tarım arazimiz var bizim.
Evet.
Bakın Türkiye sınırları içerisinde <laughs> 40 milyon hektar ekilmeyen tarım arazimiz var.
Evet.
Gıda krizi bizi ne kadar etkiler sizce? Bu krizden nasıl kurtulur? Bu krizden, bu gıda krizinden ülkemiz nasıl kurtulur diye sormuştum size.
Bir kere iş bulamayan bütün gençleri bu verimli topraklarda çalışmaya yöneltmemiz gerekiyor. Onları teşvik etmemiz gerekiyor. Bir kere gerçekten çiftçinin kullandığı traktörün mazotunun ucuzlatılması gerektiğine inanıyorum. Ayrıca da israf benim için çok önemli. İnanılmaz israf. Yemeyeceklerini alıyorlar, tabaklarında bırakıyorlar. Aç binlerce insan varken, çocuğuna süt emziremeyen anne varken, yemek bulamayan anne varken ben o israfı gördüğümde gerçekten inanın gözyaşlarımı tutamıyorum. Dünya kadar aç hayvan var, dünya kadar aç insan var. Bu israftan vazgeçsinler. Yiyeceğin kadar salatalık al, yiyeceğin kadar dolma biber al. Ben şahsen 2 kişi olduğumuz için sayarak dolma biber alıyorum. Yani bunu çürütüp de çöpe atmanın ne gibi bir manası var? Bütün bunlardan, bu şımarıklıklardan gerçekten vazgeçmemiz gerekiyor. Hayat gittikçe zorlaşıyor. Para kazanmak çok zor. Harcamak çok zor.
Üretmek çok zor. Üretenlere çok saygı duymamız gerekiyor. Yani ben israfı hiç istemiyorum, hiç istemiyorum. 5 kilo domates demeyin bunu. Ne kadar ihtiyacınız varsa lütfen o kadar alın. Sonra onu koyuyorlar, o küfleniyor, çürüyor. Yazık yani. Mesela ben eskiden salatalıkla havucu dolaba koyduğum zaman taze kalırdı. Şimdi ne salatalık ne havuç taze kalmıyor. Kabuklarını soyamıyorum 3 gün sonra. Yani bir şeyler oluyor ama neler oluyor biz de çözemiyoruz. Bu kadar ilaçlama olmasa.
Yükseliyor çünkü dışa çok bağımlıyız. Kendi memleketimizde buğday, tahıl üreteceğimize savaş olan memleketten alıyoruz. Onun için üretim yok, tüketim fazla. Bunlar yani.
Nasıl hallolur peki bu işler?
Önce ülkemizdeki çıkardığımız mazotu ucuza vereceğiz çiftçiye. Çiftçi ekiliş yapacak, dikiliş yapacak.
Gübre ucuz olması lazım.
Her şeyi ucuz yiyeceğiz. Başka çaresi var mı?
Gübrenin ucuz olması.
Aynen.
Bu kadar basit yani.
Abi önümüzdeki yıllarda bütün dünyada, Türkiye'de dahil büyük bir gıda krizi bekleniliyor. Türkiye bu gıda krizinden en asgari şekilde etkilenmemesi için, en asgari şekilde etkilenmesi için ne yapması gerekiyor abi? Nasıl önlemler almalı sence?
Valla bu konu biraz aştı beni.
Soru sert mi geldi abi?
Yani soru biraz zor. Bunu ben de bilmiyorum valla. Nasıl bir önlem alınmalı, ne yapılmalı?
Abi ne yapmalı abi yetkililer yani?
Bilmiyorum yani.
Tarım Bakanı ne yapmalı mesela?
Mağaraları mı dolduracağız yemeğiyle, içmeyle? Buzdolapları mı dolduracağız? Bilmiyorum.
Abi doldursan olur, 2 günde bitecek.
Yani 2 günde bitecek. Bunun
Gıda krizi derken gıda krizi yani önümüzdeki yıllarda mı?
Evet abi, bütün dünyada gıda krizi olacak.
O zaman işte
Yani ekmek, bak ekmek yapacak buğday bulamayacak.
başkanımız ne yapacak? Çiftçiyi ona göre bir ayar çekecek, mazotu verecek, gübresini ucuz verecek, bunları ekecek ama buğday ekecek, ama arpa ekecek. Bu önlemleri bu şekilde kaldıracak. Başka türlü kalkmaz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi dur abi, ne oluyor?
Dur sen.
Dur abi.
Emekli çalışan. Çalışana verdi, ayırdı. Uçurum ileri ayırdı aralarını. Bir de Avrupa'dan gelen var, iki grup oldu. Emekli grup 1, çalışan amir memur 2, Avrupa'dan gelen 3. Atıyorum, bu mal 50 liraysa ne oluyor?
Abi yüzük kapını eller aşağı indir biraz. Evet.
50 liraysa, 50 liraysa çalışan amir memur ve Avrupa'dan gelen alıyor. Emekli alamıyor. Ne oluyor bu sefer? Alan çıktığı için mal aşağı düşmüyor.
Ama emekliyle çalışan arasındaki farkı yapmasaydı, bu kadar açmasaydı ikisinin de alım gücü düşecekti. O mal ne olacaktı? Avrupalı gittiği zaman ister istemez düşüşe geçecekti. Satıldığı için, çalışan amir memur aldığı için düşüşe geçmiyor piyasa. 3, mazot pahalı. Başka bir şey demiyorum. Anlatabildim mi? Toparlıyorum. 1, iki grup vardı. Çalışan, emekli. Emekliyle çalışanın arasında uçurum yaptı. Avrupa'dan gelenle çalışan alıyor, emekli alamıyor. Dengesizlik yaptı. Emekli övey evlatlık yaptı. 3 şıka topladım.
Eyvallah baba.
Buyurun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Siyasi istikrarsızlığa bağlıyorum.
Bir daha söyle.
Siyasi istikrarsızlık.
Başka?
Hükümetin yanlış politikaları.
Yani uyguladığı yanlış tarım politikaları mı demek istedin?
Aynen, aynen. Tarım politikası var mı ki?
Niye bana söyletiyorsun baba ya?
Tarım politikası var mı? Siz sorduğunuz için size söylüyorum.
Var mı? Siz söyleyin.
Ya yok, bana göre yok, olmadığı için. Bakın şu fiyatlara bakın, ne kadar istikrarsız anlayacaksınız.
Peki dünyada önümüzdeki yıllarda bir gıda krizi bekleniliyor. Tabii ki Türkiye'de etkilenecek. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Türkiye bu gıda krizinden en az nasıl etkilenerek kurtulur?
Bence mümkün değil. Bence mümkün değil. Hele hele şu gidişatla hiç mümkün değil. <laughs> Teşekkür ederim.
İyi yönetime bağlıyorum. İyi yönetime bağlıyorum.
Öyle değil. Millet hak ediyor, millet hak ediyor onun için.
Olur mu? Hak et.
Dünyada böyle bir liderimiz var mı? Her gün zam yapsın. Biz de amin diyoruz.
Eyvallah. Nasıl kurtulur ülke bu sıkıntıdan hocam?
Ya nasıl kurtulur meselesi tabii yani üretim yapan bir ülke olması lazım birincisi. İkincisi de hırsızların olmaması lazım. Yolsuzların olmaması lazım. Adaletli bir yönetim olması lazım dolayısıyla. Bunlar olmadığı sürece hiçbir şey bekleyemeyiz.
Tarım bitmiş, çiftçilik bitmiş. Peki nasıl düşebilir yani? Bitmiş yani. Türkiye'nin sonu gelmiş yani. Bir Türkiye'de veya ülkede ekilmeyince, biçilmeyince nasıl kalkınabiliriz? Bittik yani. Mazot bilmem ne. Evet, her şey almış başını gidiyor yani. Nasıl biz kalkınabiliriz yani?
Eyvallah. Önümüzdeki yıllarda dünya genelinde bir gıda krizi bekleniliyor. Türkiye'de tabii ki etkilenecek bunlardan. En az nasıl etkilenir Türkiye gıda krizinden kurtulmak için?
Vallahi hiç de yani Türkiye zaten şimdi krizde yani. Ekilmeyince, biçilmeyince, tarım veya çiftçiliğe ağır vermediği sürece hiçbir konuda biz kurtaramayız yani. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim. Gitmeyin hanımefendi.
Bağlayacağız. Doların yükselmesine bağlayacağız tabii ki.
Doların yükselmesi. Dolar yükseliyor. Mazot fiyatları artıyor akabinde. Benzin fiyatları artıyor. Köylerden, Anadolu'dan, şuradan buradan hep İstanbul'a, büyük şehirlere sebze meyve gidiyor. Fiyatlar da tabii buna bağlı olarak artıyor. Gün geçtikçe her gün dolar yükseliyor, her gün artıyor. Hatta aralarda dolar yükselmese de dursa bile yine petrol fiyatları artıyor, mazot artıyor, benzin artıyor. Bu halk ne yapacak? Bir çare bulun buna. Büyüklerimiz bulsun buna bir çare. Ne duruyorlar? Hiç kimse değinmiyor bu konulara. Pazara çıkmıyor mu bu başımızdakiler? Çıksınlar, pazarın halini görsünler. Boş giriyoruz pazara, boş çıkıyoruz pazarda. Ne alıyoruz? Yarım kilo, 250 gram, bir kilo en fazla. Çoluk çocuk ne yiyecek? Meyve ne yiyecek? Nasıl beslenecek? Çocuklar şunu yesin, bunu yesin, yumurta yesin. 4 lira olmuş yumurtanın tanesi. Hangi çocuğuna yedireceksin 4 liraya? 3 çocuğu olan bir insan 4 liradan 12 lira her sabah çocuğuna yumurta parası mı ödeyecek? Ne yiyecek bu çocuklar? Nasıl beslenecek? Nasıl sağlıklı büyüyecekler? Hepsi yemeğe bağlı, yemeğe bağlı. Ama bu şekilde böyle giderse halimiz çok kötü. Çok kötü. Fakat bunu bilmiyor, halkımız bilmiyor. Bizim halkımız düşünmüyor. Nereye doğru gidiyoruz? Türkiye nereye gidiyor? Farkında değiller insanlarımız. Allah bize yardım etsin.
Eyvallah. Tamam, teşekkür ederim.
Nedir? Bunun sebebi yanlış tarım politikası, tarım ve ekonomi politikasıdır. Ve dışa bağımlılık vardır. İthalat rejimine dayandığı için bu fiyatlar devamlı yükselir. Tamam mı? Ve halkı ezer. Eğer yöneticiler halkı ezmek istemiyorsa ithalat rejiminden terk etmesi lazım. Kendi üretimi yapması gerekir. Tamam mı? Kendi fabrikalarını açması gerekir. Ancak ve temel gıda maddeleri bu şekilde düşer. Artı elektrik, doğalgaz, tarım girdileri düşmesi gerekir. Akaryakıt gibi. Onlar düşmesi gerekir.
Gübre.
Onlar düşmediği sürece bu kat ve kat artar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah baba, süper.